Çoğu kişiye göre animasyon yapmak çok kolay bir iş ama büyük bütçeli yani gerçek insanlarla çekilen filmleri yapmak ise çok zor bir iş. Bu size göre öyle olmasa da kimilerine göre gerçekten de böyle. Yani kimilerine göre animasyon yapmak çok kolay. Adamlar büyük bütçeli gerçek insanlarla film çekmediği için işin kolayına kaçıp animasyon film yapıyorlarmış kimilerine göre. Ama halbuki bu ne kadar yanlış bir düşünce. Animasyonların üzerinde aslında gerçekten çok uğraşılıyor. Ve animasyonların içerisinde öyle ayrıntılar koyuluyor ki biz kimi zaman bunları fark edemiyoruz bile. İşte videomuzun konusu da bu. Çoğu animasyon filminde gözden kaçırdığınız ayrıntıları, detayları bu videoda derledim. E o zaman başlayabiliriz. Coraline ve Gizemli Dünya çok güzel bir animasyon filmiydi. Mesela eğer animasyonları yadırgıyorsanız veya siz değil zaten animasyonları yadırgasanız bu videoyu izlemezdiniz. Ama eğer çevrenizde animasyonları yadırgayan varsa mutlaka gidin Coraline filmini mutlaka onlara izletin. Çünkü Coraline filmi gerçekçi dediğiniz o korku filmlerine gerçekten taş çıkartabilecek bir yapım. Coraline filminde ağaçlar patlamış mısırdan yapılmış. Bildiğiniz gerçek patlamış mısırlar. Fakat gördüğünüz gibi bu patlamış mısırların rengi beyaz değil. Hafif morumsu gibi bir şey. İşte Coraline film ekibi iki yüz elli bin adet patlamış mısırı pembe renge boyamak için toplam sekiz yüz saatini harcamış. Nerede ya o animasyon film yapmak çok kolay diyenler? Neyse buradan tekrardan Coraline film yapımcılarını da tebrik ediyorum. Animasyon demiştim ama araya bir de Harry Potter filminden bir sahne sıkıştıracağım. Harry Potter ve Sırlar Odası filminde Harry, Tom Riddle'ın günlüğüne girmeden önce mum ışığı yanan odanın içindeydi. Günlüğün içine girdiği an ise her şey bir anda siyah beyaz oldu. Ancak her şey siyah beyaz iken biz hala Harry'i renkli olarak görebiliyorduk. Efsane Beşli filminde diş perisi diş perilerinin üyesi olarak bir fareyi seçiyordu.
Whoa, whoa, whoa! Take it easy there, champ. He's one of us. Part of the European division.
Ama bu fare öyle normal yerden geçen bir fare değildi. Bu fare İspanyol çocuk kitabından bir karakter olan Rocinante Perez'di. Yine kuralı çiğneyeceğim, animasyon demiştim ama bu sefer de araya Yüzüklerin Efendisi'nden bir sahne sıkıştıracağım. Yüzüklerin Efendisi'nin Yüzük Kardeşliği filminde bu abimizin senaryo replikleri yetişmedi. Bu yüzden bu adamın konuşacağı sahneleri son dakikada yazdılar. E doğal olarak da adam ezberleyemedi rollerini. Bundan ötürü de adam senaryodaki replikleri dizine bantladı. İşte şu anda ekranda gördüğünüz gibi de habire aşağı bakmasının nedeni de buydu.
Bir Amerikan Hikayesi filminde Özgürlük Anıtı'nın rengi tarihsel olarak doğru aslında. Her ne kadar şu an baktığımızda Özgürlük Anıtı'nın rengi böyle olmasa da aslında filmin geçtiği dönemlerde Özgürlük Anıtı'nın rengi böyleydi. Film heykelin tamamlandığı yılda çekildiği için heykel bronz renkte gözüküyor. Ancak bildiğiniz üzere bin dokuz yüzlü yıllardan sonra heykelin rengi değiştirildi. Oyuncak Hikayesi'nin ilk filminin ilk sahnesinde Woody'nin arka planında bulutlu bir duvar kağıdı var. Andy'nin Woody'yi bu duvar kağıdının önünde tuttuğunu görüyoruz.
Benim en sevdiğim yardımcımdı.
Dostunum ben senin. Dostunum ben.
Ve Woody'nin Andy'ye veda ettiği üçüncü filmin son sahnelerinde ise bu bulutlu duvar kağıdının gerçek bulutlu versiyonunu görüyoruz. Bence gerçekten çok güzel bir detay. Yine kendi kuralımı çiğneyerek araya Joker filmini sıkıştıracağım. Şimdi bana biraz zorlama gelmişti bu ama siz ne dersiniz bilemiyorum. Joker filminin bu sahnesinde Joker ayna karşısında oturuyor. Fakat çoğu kişi aynayı Batman'in maskesine benzetmiş. Bana biraz zorlama geldi ama bilmiyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sevimli Canavarlar filminde canavarlar kapıları insan dünyasına girmek için bir araç olarak kullanıyordu ve çocukları korkutarak enerji çekiyorlardı. Fakat bakıyoruz ki Sevimli Canavarlar Üniversitesi filminde kapılar gerçekten oldukça büyük ve farklı. Ama Sevimli Canavarlar filmine baktığımızda ise kapılar yine Sevimli Canavarlar Üniversitesi filminden farklı ve biraz daha küçük. İşte bunun nedeni de bir filmin geçmişte bir filmin de gelecekte geçiyor olması. Yani bizim karakterlerimizin üniversite yıllarından iş hayatına kadar teknolojinin ne kadar geliştiğini vurguluyor bu ayrıntı. Ve Sevimli Canavarlar serisi yine bu ayrıntıyla benim yüzümü güldürmeye başarıyor. Evcil Hayvanların Gizli Yaşamı filminin sonunda hayvanlar sahiplerine geri dönüyor. Bu noktada Hint domuzu Norman genç sahibiyle yatağa giriyor. Ve tam da bu sahnede solda komodinin üzerinde küçük bir Minion oyuncağı görüyoruz. İki filmin de yapımcı şirketleri aynı olduğu için birbirlerine gönderme yapıyorlar. Bence bu da güzel bir ayrıntı ve gönderme. Ve Evcil Hayvanların Gizli Yaşamı filmiyle de videomuzu sonlandırıyoruz. Animasyonlar öyle kolay yapılan şeyler değiller aslında. Animasyon filmler üzerine ne kadar da düşünülüyor bilemezsiniz. Tamam, bu videoda araya gerçek insanlarla çekilmiş filmler de yerleştirdim. Ama genel olarak animasyon filmler ağırlıklı oldu. Ve animasyon filmlerinde yer alan ayrıntılar ise onların üzerinde ne kadar düşünüldüğünü gösteriyor. Neyse arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.